Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da bizler madde hangi maddelerin elenip hangi maddelerin e, ölçekte tutulacağından bahsedeceğiz. İşte burada rotated faktör matrisi, yani şöyle geldiğimizde faktör analizinde aşağı yukarı birinci tablo diyelim, ikinci tablo, üçüncü tablo, dördüncü tablo, beş, altıncı tablo. Yani rotated faktör matrisi isimli tablonun üzerinde çalışmaya başlayacağız. Şimdi ilk yapmamız gereken nokta, bunu sağ tıklayıp kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra bir Excel açıyoruz. Excel'e tıklı, Excel'e C T R L V ile yapıştırıyoruz. Şimdi bizler bu faktör analizi, açımlayıcı faktör analizinin birinci videosunda teorik kısmında şundan bahsettik. Madde üç şekilde atılır. Birincisi hiçbir e, faktöre bağlanmadığı zaman. İkincisi bir madde birden fazla faktöre bağlanıp faktör yükleri arasındaki farkın sıfır nokta yüzden küçük olduğu zaman. Üçüncüsü ise bir faktörde iki tane madde olursa, yani üçten az madde olursa o zaman da atılacağından bahsetmiştik. Şimdi tüm senaryolar neredeyse bu örnekte var. Şimdi ilk olarak şunu yapalım. Benim sütunum faktörleri gösteriyor. Zaten S P S S'te tabloda sekiz faktörlüydü. Yani tekrar tabloya, çıktıya dönmek istersek şurada hemen bakın rotated'da yazıyor. Bakın bir, iki, üç, sekiz. Hatta bunu da şu sekiz tane satır, yani şunu göstermiştik. sekiz satıra baktığımızda burası sekiz satırlı. Bu da faktörleri göstermiş oluyordu. Şimdi tekrardan Excel'e geri dönelim. Döndüğümüzde şimdi bakıyorum yirmi sekiz, on dokuz, dokuz, yirmi altı, bir hepsi birinci faktöre bağlanmış. Yani şunlar hepsi çok güzel. Peki ikinci faktörü M D iki, yani ikinci madde, bakın hiçbir yerde bağlantı yok. Demek ki ilk atacağım gereken madde M D iki. Aşağı doğru indim. Bakınız M D dört ikiye bağlanmış. M D on iki bu da ikiye bağlanmış, ikiye bağlanmış. Şurada M D üç var. Şuna baktığımda iki yere bağlanmış. Bakıyorum biri üç yüz yetmiş bir, biri dört yüz elli. Yani nokta. Bunlar farkı sıfır nokta yüzden küçük olursa atacağım. Şimdi o zaman isterseniz virgülleri kaldırın burada. üç yüz yetmiş bire dört yüz elli olarak bakın. Hani hesaplaması kolay olsun. Böylelikle yüzden küçük. Bunu da ne yapıyorum? Bunu da atıyorum. Geliyorum M D yirmi bire. Bakın üçüncü faktöre nereye bağlanmış? M D yirmi bir. Şöyle tekrar burada gösterelim. Üçüncü faktöre bağlanmış. Bir de nereye bağlanmış? Beşinci faktöre bağlanmış. Aradaki farka baktığımızda bakın bir tarafta Ne var? Üçüncü faktöre bağlandığı kısım dört yüz otuz iki, dört yüz yirmi sekiz pardon. Diğeri de dört yüz dört. Arasındaki fark yine yüzden küçük. Ne? Demek ki ne yapıyorum? Bunu da seçiyorum. Bu da gidecek. Bir altındakine baktığımızda M D on bir üç yüz seksen yedi üç yüz elli beş farkı yine yüzden küçük. Bu da gitti. Şimdi böylelikle, böylelikle burada şu ana kadar şöyle yapalım. Bunları tekrardan şöyle bir silelim. Evet. Şimdi demek ki bu şu ana kadar bayağı bir gitti. M D beşte problem görünmüyor. Yine M D on yedide problem görünmüyor. Şurada bir problem var. Bakın M D yirmi iki. Baktığımızda üç yüz yetmiş yedi üç yüz otuz beş. Demek ki M D yirmi iki de gidecek. Bunu da göndereceğiz. Şimdi bunu gönderdikten sonra M D on sekize baktığımda hiçbir yere bağlanmamış. Bu da gidecek. Devam ettiğimizde M D on dört burada yok. M D evet bu da yok. Bakın M D otuz üç yüz yirmi üç üç yüz otuz iki, bunun da farkı yüzden küçük. Bu da gidiyor. Aşağı doğru geldiğimde M D yirmi dört. Şuralarda sıkıntı yok. M D yirmi dört bakın sadece yedinci faktöre bağlanan bir tane madde var. Bir madde ile olmaz, en az üç olacak dedik. M D yirmi dört de gidecek. M D yirmi, yirmi, yirmi ile on üç ise sadece sekize bağlanıyor. Başka sekize bağlanan yok. İki faktörlü, daha doğrusu iki maddeli bir faktör olmaz dedik. Bunlar da gidecek. Şimdi sarı olmayan yerlere bakıp da iki faktörlü olan var mı başka? Bir de onlara bakalım. Şimdi mesela şurada üçüncü faktöre baktığımızda üçüncü faktörde bakın üç, yirmi bir, on bir gittiğinde geriye iki tane şu beyaz renkte iki tane madde kalıyor. Otomatikman iki maddeyle de bir faktör olmaz. Aşağıda da yok zaten. O zaman şunlar da gidiyor. Yani şunlar da komple gidiyor. M D üçte gidiyor. Şimdi epey bir gitti. Epey bir gitti. Şimdi buradan tekrar analizimize geri döneceğiz. iki, öncelikle iki var. sekiz var. on altı var. Şimdi onları gönderelim. Tekrar açıyorum S P S S'i ve analize geldiğimde aynı yere Dimension Reduction faktöre geldiğimde ben bir önceki yaptığımı zaten kaydediyor. Yani hiçbir şey değiştirmeyeceğiz. Çünkü resete basmadıktan sonra önceki yaptığınız her şey buradaki buton içindekiler bile tamamen kayıtlı. Şimdi Excel'e dönüyorum. İlk maddemiz iki, sonra sekiz, sonra on altı. Adım adım gidelim. ikiyi geri at, sekizi geri at, on altıyı geri at. Bunlar olmayacak diyor. Devam ettiğimizde üç, yirmi bir, on bir. üçü, üçü geri at.
on bir geri at. yirmi biri de geri atalım. Bunu attıktan sonra bu da gitti. Ve ardından yirmi iki ile on sekiz var. yirmi iki gitti. on sekize bakıyorum. on sekiz de gitti. Devam ettiğimizde evet otuz var. yirmi dört, yirmi, on üç. otuz, yirmi dört, yirmi, on üç. Böylelikle epey bir attık ve şu an çok az kaldı. Bakalım ne tür bir sonuç bekliyor bize. Ardından OK'ye basıyorum. Şimdi baktığımızda yine bakın şeylere, değerlere baktığımızda burada da bakın yine determinant sıfırdan farklı. K M O değeri baktığımızda yine yetmiş dokuz, sıfır yetmişten büyük, anlamlı. Bu da tamam. Şu aşağıya doğru geldiğimizde evet varyans x şeyi şimdi bakıldığında bakın yüzde yirmi kırk birlere düştü şurası toplam varyans. Olabiliyor çünkü hani faktör şeyi düştü. Devam ettiğimizde aşağıya doğru yine bakalım nasıl bir tablo ortaya çıktı. Evet, Rotated'a geldiğimizde şöyle bir tablo. Şunu yapalım yine. Şurayı seçelim. Rotated e, Factor Matrix Matrix. Sağla tıklayalım. Copy, copy diyelim. Excel'de içi, ikinci sayfayı, yani şurayı artı olan kısmı şurada da gösterelim. Özellikle biz ben öyle çalışıyorum. Şu kısmı tıkladığımızda yeni bir pencere açıyor. Açtıktan sonra buraya kopyaladığım şeyi yapıştıralım. Şimdi yapıştırdıktan sonra artık üzerinde çalışmalarımız başlasın. Şimdi geliyorum. Burada var mı? Evet. Şöyle geliyorum. Bakın. Evet. Öncelikle şöyle baktık. Evet. Birinci faktörde tüm maddeler çok düzgün olmuş. Şuradaki ikinci faktörde hiçbir eksik yok ama M B yirmi beşe baktığımızda hem ikide hem de dörde tıklı şeyini görüyoruz burada. Yani hem buraya bağlanmış hem de buraya bağlanmış bu. M B yirmi beş ve arasındaki fark yine şeyden küçük, yüzden küçük. O zaman ne yapalım? Biz gelelim şunu bir işaretleyelim. Evet, burası işaretlensin, silinsin. Bakın M B beş, yedi, on yedi, üçe gidiyor. Sıkıntı yok onda. Şimdi şuraya baktığımızda bakın yirmi dokuz, on beş, yirmi yedi. Şeyde yirmi dokuzda sıkıntı yok. on beşe baktığımızda on beşte sıkıntı yok. Ancak yirmi yedide sıkıntı var. Çünkü ikisi iki farklı bir madde iki farklı faktöre bağlanıyor. sıfır yüzden küçük. Burayı da ne yapalım? Burayı da silelim. E burada M B altı tek faktöre bağlanan, yani beşinci faktöre bir madde bağlanmış. Bu da olmaz dedik. Bu da gider. Şimdi en son şeye bakıyorum. En son nereye baktık? Şuna baktık.
E, şimdi dördüncü faktöre baktığımızda, şuraya baktığımızda şöyle dördüncü faktörde sarı olmayan iki tane madde var. Bu ikisi de silinmesi lazım. Çünkü iki, fakt-, iki maddeli olmaz dedik. Buradan da şunu yapalım. Bunları da şuradan silelim. Yani böylelikle, böylelikle şimdi, e, yirmi beş, yirmi dokuz, on beş, yirmi yedi, altı. Bizler de üç beş madde daha sileceğiz. Şimdi gelelim yirmi beşten başlayalım. Aynı yere geliyorum. Yine aynı yere geldik. Evet, analiz, dimension reduction faktöre geldim. Buradan da şunu yaptık. yirmi beş yirmi dokuz geliyorum buraya. yirmi beş yirmi dokuz geri gönderdim onları. on beş yirmi yedi altı. yirmi yediyi al-, alalım. on beşi alalım. Geri bir de altı. Hiçbir yere basmadan OK tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra artık yine aynı ma-, aynı tablo çıktı yine. Ve aşağıya doğru geldiğimde bakınız, evet, biz nereye geldik? Şöyle otomatikman burada da rotated faktör matrisi oldu. Çok da güzel görünüyor. Şimdi bunu tekrar alalım, şeye kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra yeni bir Excel'de alalım. İyi görünüyor dedik ama şöyle bir durum var. Burada da M B on iki ile on dörde bakalım. Şimdi bunlar ikinci faktörde sadece iki madde var. Bunlar olmaz. Böylece bunlar silinmesi lazım. on iki ile on dört. Tekrar geri gelelim. Aynı yere analiz dimension reduction faktör kaçtı? Tekrar bakalım. on iki ile dört. dördü geri gönderelim. on ikiyi geri gönderelim ve OK'ye basalım. OK'ye bastıktan sonra tekrar geri, geri döndüğümde bakın bir tane daha yine aynı, bunu da alıyorum, kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra tekrar şuraya koyuyorum. Yani uzun bir örnek bu. Bilerek alınmış. Belki sizler bu kadar uğraşmazsınız. Şimdi burada da öyle bir şey ki onuncu maddeye baktığınızda bakın üç faktöre düştü artık. bir, iki, üç yukarıya baktığımızda bir, iki, üç ve onuncu madde üçüncü faktöre tek bağlanmış. Bir de onu alalım. Yani onu geri dö-, gönderelim. Gelelim şöyle dimension faktör ve onuncuyu geri gönderelim. Gönderdikten sonra artık benim şeyim ne oldu? Evet, en son halim, en son halim. Şurayı tekrar açalım ve baktığımızda artık hiçbir madde, hiçbir madde, e, atılmayacak. Çünkü birinci faktörde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. İkinci faktörde de yine ne var? üç tane var. Böylece bu durumu da, e, halletmiş olduk. Böylece dört beş aşama, yani bizim burası tam beş aşama olmuş oldu. Böylelikle beş aşamalı yaptık. beş aşamada sonucu bulduk. Yani şunu düşünelim. Ee, Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Pardon, birinci faktörde yedi var. İkinci faktörde üç var. on, yani otuz maddeden on maddeye düşülerek bir ölçek elde etmiş olduk. Diğer videomuzda da biraz daha raporlaştırma kısmından bahsedeceğiz.